İzleyeceğiniz videoda GHS 141.333.720 C tipi teleskopik silindirin demontaj işlemi yapılacaktır. Öncelikle gresörlük ve kafa hava alma civatası sökülür. Kafa içerisindeki segment anahtar yardımı ile sökülür ve dana gözü çıkartılır. Plastik korumalar çıkartılır. Arka çektirme kapağı somunları ve kör tapa çıkartılır. Arka çektirme kapağı ileri doğru çakılarak gövde tel segmanı çıkartılır. Arka çektirme kapağı aparat ile sökülür.
Birinci kademe aparat ile ileriye doğru çıkartılır. Gevşemeleri önlemek için diş olan bölgelere civata sabitleyici kullanılmaktadır. Bu nedenle ısıtılması gerekmektedir. Kafa setskur civatası ısıtılarak sökülür. Birinci kademe dişleri ısıtılarak kafa sökülür. Birinci kademe geriye doğru aparat ile çıkartılır ve dış segmanları alınır. İkinci kademe toz keçesi, yataklamaları, O-ring, nutring ve iç segment sökülür.
İkinci kademe aparat yardımı ile ileriye doğru çıkartılır. İkinci tel segment çıkartılır. Üçüncü kademe toz keçesi, yataklamaları ve nutringi sökülür. Üçüncü kademe geriye doğru aparat ile çıkartılır ve dış segmanları alınır. Bu işlem sırası tüm kademelerde uygulanır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.